Efendim, muhalefette adaylık krizi büyüyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun "Benimle misiniz" çıkışı altılı masayı hareketlendirdi. İyi Parti'den kritik bir açıklama geldi. Meral Akşener'in danışmanı Fatih Demirkol son noktayı Sayın Meral Akşener koyar paylaşımını yaptı.
Şunu da artık bilmek zorundayım. Siz gerçekten benimle birlikte misiniz?
Kılıçdaroğlu'nun bu sözleri adaylık ilanı olarak yorumlandı. Hem C H P içindeki hem de altılı masadaki çatlağı gün yüzüne çıkardı.
Bazılarınızın sesi çıkmıyor. Bazılarınızın da isteyerek veya istemeyerek zarar verdiğini de görüyorum. Ama artık karar verin. Benimleyseniz, benimle olduğunuzu da artık hissetmek istiyorum. Sırtımı size yaslayacağımı bilmek istiyorum.
Kılıçdaroğlu'nun çıkışının ardından gözler altılı masanın diğer üyelerine çevrildi. İzmit'te konuşan İyi Parti Genel Başkanı Akşener'den çok tartışılacak bir açıklama geldi. iki bin on sekiz seçimi öncesi C H P'den aldıkları on beş milletvekilini hatırlatan Akşener, ömür boyu Kılıçdaroğlu'na minnettar kalacağını söyledi.
Kendisine gittim. on beş milletvekilimiz vardı. on beş milletvekili talep ettim. Kendisine herhalde ölünceye kadar şükran duyacağım. Yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Ben sülaleme Sayın Kılıçdaroğlu'nu vasiyet ettim. Çocuklarıyla beraber vasiyet ettim. Cumhuriyet Halk Partisi benim babamın partisi ha. Rahmetli babamın, rahmetli İnönü'yle fotoğrafı var.
Akşener'in danışmanı Fatih Demirkol ise sosyal medya hesabından C H P'ye mesaj gönderdi. Son noktayı Sayın Meral Akşener koyar dedi.
Bu seçimi almak zorundayız. Varsayın kaybettik. Ondan sonra bir daha parlamenter sistem konuşulamaz.
Altılı Masa'nın diğer ortağı Gelecek Partisi'nden de kriz çıkartacak bir yorum geldi. Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, Başbakanlığın Ahmet Davutoğlu'nun hakkı olduğunu savundu. Akşener daha önce defalarca başbakan olmak istediğini söylemişti.